Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Videoya beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar normal bir Minecraft çekeceğiz. Normal Survivor modunda. Yorumları yazın arkadaşlar. Diğer videoda hangi video çekeyim? Yorumlara yazın. Bir de like de atın. Like atarsanız bir de abone olursanız ben sizin videonuza abone olacağım.
Ayaz, bulgur pilav yiyecek mi?
Evet. Arkadaşlar bir dakikalığını durduruyor. Evet arkadaşlar döndüm. Bir şey olmuştu da. Bekleyin. Neden zıplayamıyorum ya?
Hayır, koydum sana.
Şu kutuyu da kıralım mı da? Evet, şu kutuda bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim. Bir yere evimize yapalım. Aa bak burası iyiymiş ha. Bu arada arkadaşlar bunun birinci bölümünü çekiyorum. İkinci bölümünü de çekeceğim. Arkadaşlar kaçıncı bölüme kadar olursa ona da göre ilerleyeyim arkadaşlar. Yorumlara yazın lütfen. Kaç bölüm olsun? 4 mü? 5 mi? 3 mü? Yani yazın. Ben de ona göre giderim. Bu arada arkadaşlar siz benim kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ben sizin kanalınıza abone olup bildirimleri açarım. Şurada ay yanlış koydum. Bazenleri yanlış koyuyorum ya. Gıcık oluyorum. Evet. Zemini neredeyse bitirdik. Bu arada arkadaşlar diğer videoda ikinci bölümünü falan çekeceğim ya. Yani siz dersiniz yani. İlker gelecek. O İlker'le beraber çekeceğiz o videoyu. Şunu kıralım. Çünkü zombiler geliyor ya. Creeper'lar falan. Zarar vermesin diye, ölmeyelim diye arkadaşlar şey yapıyorum. Umarım ölmeyiz bu tur. Nerede lan? Kendi evimi bulamadım bunu. <laughs> Çok iyi değil miydi? Durun bir dakika.
Geldim. Şunları koyalım aga. Aga diyorum da yanımda kimse yok aga diyorum. Benim bir sıkıntım var. Aga diyorum boş yere.
Onu bir cevabını bir
Ya oğlum bir dur ya oğlum ya. Şuradan. Oğlum iki tane daha blok yok mu ya? On balta yaparsam var ya. Bu arada arkadaşlar bu deneme sürümü değil. Bilenler bilir zaten. Bu Minecraft P. O daha iyi. Bence. Çünkü daha gerçekçi. Game Mode 1'e falan geçebiliyoruz. Arkadaşlarla beraber oynayabiliyoruz. Bence daha iyi yani. Şuradan. 24 tane oldu, tamam. Emini bitirdik arkadaşlar. Şöyle. Bazıları buga giriyor, görünmez blok oluyor lan. Bak mesela görünmez blok gibi oldu. Abi bak hep yanlış koyuyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar bu arada uzun zamandır Minecraft oynamadığım için birazcık da şey oluyor. Videoları yanlış koyabiliyorum. Şuradan. İşte bölümleri oynaya oynaya alışacağım. Şuradan. O zaman kutu kıralım. Kıralım. Bir gün arkadaşlar heykelimi de koyacağım. Kendi karakterimin heykelini. İlker bölümde gelirse onun da heykelini koyacağım. Aldım. Dur, aldım mı? 5 tane düştü de oldu. Ha, almamışım bak. Şu fidanları da koyayım da. Büyüsünler. Hani bize ağaç lazım yani.
Ben balta yapacağım bakın. Şuradan. Madene de gideriz diğer bölüm. Bu bölümde ev yapacağız arkadaşlar. Balta, kılıç. Diğer bölüm için şeyleri de hazırlayacağım arkadaşlar. Kürek, çapa. Bir de kazma da hazırlayacağım. Şimdi 3 tane tahtam kaldı. Şu anda arka taraf bak şuralara güvenli ama şu, şu ve şu tarafı güvenli değil. Şunu kıralım bakalım. Taş kazım, taş balta yapınca daha hızlı kırar. Şunu kıralım. Yok mu lan başka odun? Bu nasıl bir ağaçmış bir iş? Oğlum ben en güzel ormandayım. Böyle daha bereketli. Ama 6 tane odun düşüyor. Normalde 8 tane odun düşerdi. Hadi abi. Yetişemiyorum. Bekle sonra alırım. Akşam oluyor. Bas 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 bas. 48 tane tahta iyi. Diğerinden daha fazla. Abi zıplasana şuradan bak. Kafam çağırıyor. Sinirleniyorum böyle olaylara. Şimdi bunu koydum ya, zombiler bunun üstüne çıkacak. Gençlik koyacak. Şunu hızlıca kapatalım. Abi koyamıyorum ya. Kendisi koymuyor arkadaşlar bu. Tablet mi bozuk? Tablet eski galiba, tabletten dolayı. Şu anda etraf güvenli. Evin içini birazcık şey yapalım. Temiz yapalım. Şöyle bir kapı. Bir yatak olsaydı var ya şenlik olur ya. Tamam, şu kapıları koyduk. Ay yanlışlıkla koydum. Bekle şu basamakları alalım. Kapı yok mu oğlum? Alttan kırmayacaktık galiba ya. Üstten kıracaktık. Şu basamakları koyayım, eve gireceğim. Ölmemek için.
Meşale de yapacağım arkadaşlar. Eve karanlık oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Bu videoda evi birazcık tamamlamaya çalıştık. Yani evin zeminini ve yanlarını neredeyse yaptık. Zemini yaptık ama. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Diğer videoda daha fazla birazcık daha uzun sürecek. Bir de madene çıkacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bir de İlker'le oynayacağız. Hadi arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.